Sayın Gezer, sizin yorumunuzu e, rica edeyim. Yani aslında çok net bir biçimde değerlendirmiştiniz ama işte o eleştiriler falan da sürerken e, ortaya çıkan hani bir değerlendirme daha alalım ve tabii ki Alaska öncesinde kurulan son derece önemli bir masaydı. E, yani Putin'i en azından bir psikolojik üstünlük Putin üzerinde sağlanması açısından son derece önemliydi ama bir de bir, bir gerçeklik var. Rusya'nın, İran'ın istemezük deyip e, orada terörize ettiği e, mutlaka olması gereken bir, bir koridordan bahsediyoruz. Bu şekilde hani Türk ekseni aklıyla ve tabii ki sert gücüyle, yumuşak gücüyle hayata geçti. Ne diyorsunuz?
Ben e, az evvel e, Lavrov'un giydiği tişört hakkında yorumda bulunurken aslında eksik yorumda bulunmuşum. Çünkü o Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği e, tişörtünü hani Ukrayna ve Baltıklara yönelik, ben tabii Batı perspektifi Avrupa kıtası olarak değerlendirmiştim ama aslında o tişörtte tabii ki tabii Kafkaslar'da var ve Orta Asya'da var.
Bu da var.
Dolayısıyla hani e, şimdi o mesaj bence çok net bir şekilde bu Washington zirvesi sonrasında e, aynı zamanda yani sen şimdi o Kafkaslara bir şekilde yerleşeceğini düşünüyorsun Zengezur Koridoru vasıtasıyla. Fakat kardeşim unutma onu, orası benim arka bahçem. E, ben oradayım, sen bölge dışı aktörsün. Ve buraları benim geçmişte benim topraklarımdı. Yani demin e, Poyraz Hocam işte e, Stalin'in çaktığı kazık demişti. Aslında Deli Petro döneminde, bir de biz sadece Deli Petro deriz. Deli Petro dememizin de sebebi biliyorsunuz balçıklar üzerine.
Muhteşem Petro.
Evet, yani e, muhteşem Petro normalde denir. Hani e, kazıklar üzerine o balçık içerisinde olan Sankt Petersburg gibi muazzam bir şehri inşa ettiği için aslında biz deli demişiz ona. Yani hani ola olamayacak bir şey. Çünkü gençliğinde Hollanda'da geçirmiş, oradan ilham alarak oraya yapıyor falan. Fakat yani ta bakın bir e, Petro döneminden kalma bir proje bugün e, Rusların öngörüsüzlüğü nedeniyle ya izledikleri hem Ermenistan'a yönelik hem de Azerbaycan'a yönelik yanlış politikaları nedeniyle şimdi tamamen e, rüzgarın e, aleyhlerine e, estiğini görüyoruz.
Döndü.
Tabii e, bizim açımızdan yani eleştiriler, e, yani ben e, anlamakta güçlük çekiyorum bazı şeyleri ama e, bakın objektif bir şekilde bakmamız lazım. Tabii Ankara eksenli, Ankara temelli bakacağız biz e, Türkiye olarak, Türk insanları olarak. Ama e, objektif bir bak açıdan baktığınız vakitte hep konuştuğumuz şey Pekin'i Londra'ya bağlayan, yani sadece Türk dünyası olarak değerlendirmeyelim.
Tabii ki.
Çok daha geniş çerçevede de baktığımız vakit En optimum hat. Yani e, burada tabii Amerika, hatırlayın işte o Nobel'e aday olan, e, aday gösteren ülkeler demiştik filan. Yani burada baktığımız vakit Amerika tabii ki hem Rusya'ya yönelik bir hamlede bulunuyor hem de Çin'i çevreleme politikası çerçevesinde bir hamlede bulunuyor. Çünkü bu tek kuşak yol pro, e, projesinden baktığınız vakit fevkalade e, gayrimemnun. Yani şimdi Trump'ın işte ticari olarak bizi yenmeye çalışıyorlar, benim dönemimde olamaz ama benden sonra olabilir açıklamasının altında bu yatıyor Saynur Hanım.
Olabilir.
Çünkü Trump Grönland derken, Panama derken, işte Gana derken, e, Kongo derken, Ruanda derken, e, işte e, Kamboçya derken baktım, baktığımız vakit Pakistan derken, Pakistan tek kuşak yol için son derece önemli bir güzergah. Aslında bütün buralara işaret ediyor. Çin'i farklı coğrafyalarda Çin'in nüfuzunu azaltmaya yönelik çok geniş bir strateji uygulanıyor.
Evet.
Şimdi ama tabii biz kendi çerçevemizden baktığımız vakit bir kere Türkiye açısından muazzam bir e, iktisadi anlamdan, en, enerji anlamında muazzam gelir getirecek bir e, hat olacak Zengezur bizim için. Evet, Türk dünyasına açılımımızı da doğrudan sağlayacak. Ama bunun da ötesinde eskiden biz hep e, şöyle derdik. Türkiye batı ile güney, işte doğu ile batı, e, ne o? Pardon, güney, kuzey ile güney, doğu ile batı arasında bir köprü. Sadece artık köprü görevi görmüyor bakın Türkiye ve Azerbaycan. İkisini ben birlikte kullanmak istiyorum. Gerçekten bölgelerinde ve bölgelerin ötesinde e, oyun kurucu olma ve bölgelerin e, kaderini belirli ölçüde belirleyebilecek noktaya gelmiş iki ülkeden bahsediyoruz.
Evet.
Ve tabii ki bu koridorların Türkiye üzerine, şimdi I M E C az evvel siz de söylediniz.
Evet.
Yani Türkiye üzerinden geçmeyen bir koridorun e, başarılı olmasının mümkünatı var mı? I M E C'i yok işte yok gemiye bindirecek, trene bindirecek, oradan gemiye bindirecek, bir daha indirecek filan.
Yok. İndirecek.
Yani şimdi bunun maliyetlerini düşünün ve son derece coğrafi açıdan baktığımız vakit e, kırılgan bir takım bölgeler. Şimdi Türkiye üzerinden geçtiği takdirde bunun tabii hem çok daha hızlı bir şekilde olabileceğini hem de maliyetlerin çok daha düşük olduğunu görüyoruz. Yani bunu Doğu Akdeniz'de biz siz yapmaya çalıştılar filan vesaire filan olmadı.
Hepsi çöktü.
Trump bunu görüyor. Tabii. Dolayısıyla büyük bir kazanımdır uzun vadeli olarak ama tabii ki bölgenin süper güçlerin odağında olduğunu, önümüzdeki dönemde Ukrayna Savaşı bir noktada bittiğinde ya da sönümlendiğinde Rusya'nın işte o Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği tişörtünden de anlayacağımız üzere bölgeye yönelik iddialarını yeniden gündeme getirmeyeceğinin de garantisi yok.
Çok net.
Ama Türkiye Rusya'yı biliyor, Azerbaycan Rusya'yı biliyor. Dolayısıyla her türlü senaryoya karşı da bölgemize yönelik olarak hazırlıklıyız.